Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Emrecan Andrey. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 3 hakkımı sakladım. Beraber yapalım. Şöyle günlüğüm de bu şekilde. Bir tane 99'umuz var. Dün de zaten kötü geçti. Bir haftadır kötü geçiyor zaten. Artı 4 kapatmışız. Şöyle ordum bu şekilde. Ekipmanlarım da bu şekilde. Şöyle savaşımıza geçelim. Böyle bir düzen. Hiç düşünmeden şöyle başlıyorum. Şöyle. Belediyeye atacağım. Onu da alalım. Geri çağırırız. Klan kalesini de çıkartacağım. Full okçu koymuş şerefsiz, çıkmadı. Şöyle. Şuraya da bir bebek attım mıydı o barbarı alacak oradan. Ezberledim düzeni. Şöyle de şampiyon atayım. Koruyucuya basacağım. Şuraya bir iskelet. Şöyle de özellik. Şöyle barbara basayım, orayı temizlesin. Öfke buzu da elimizde kalsın. Güzel, burası kolay 3 oldu. Şöyle isteğimizi atalım, hemen bir savaş daha yapalım. Bu arada defans geliyor.
Nasıl yapacaksın ki? Diğer hesaba geçeyim, geliyorum. Şöyle de Elektra'dayım. Buna da defans geliyor. Şöyle saldırımıza geçelim. Günlüğü göstermedim. Günlüğü de gösterelim birazdan. Şu düzen. Aslında şuraya girsek iyi de giremeyiz ya. Ya da gireriz. Niye girmeyelim ki? Güzel, çok iyi yere girdi şampiyon ya. Monolit alsak aslında iyi de alamayacağız herhalde. Yok, alamayız. Şöyle ordumuza geçelim. Şöyle bir iskeletle başlayalım. Valkyrie'yi alalım şuradan. Valkyrie diyorum, şampiyonu. Şuraya bir tane sinek. Şöyle şampiyonumu atayım. Şöyle orada direkt içeri girsin. Şöyle özellik, şöyle de öfke. Şöyle özelliğimi basacağım. Şuraya şöyle. Üçledik burayı da.
Bunda da ordu hazır değildir. Aynen öyle. Diğer hesabı da geçeyim, geliyorum. Şöyle de Regard'dayım. Bunda da 99'umuz var. Dünkü defansımız iyiydi. Artı 45 kapatmışız. Şöyle saldırımıza geçelim. Şöyle bir düzen. Direkt şuradan alalım. Yalnız ben o öfkeyi almak istiyorum. Buradan iskelete dönecek, oradan da monolite yönlendireceğim. Aynen yönlendirdim şu an. Şöyle bir iskelet atıp başlayalım. Şampiyonu kaybetmesek çok rahat saldırı olacak da şampiyonu kaybedince biraz sıkıntı. Bakacağız. Merkez kaldı işte ya. Merkezde dursalar üçleyemedik. Olmadı.
Şöyle barbara bassam. Büyü elimizde kaldı ya vallahi. Bari 30 kupayı alalım şöyle. Şöyle isteğimizi atalım. Diğer hesabımıza da geçelim. Böyle bir düzen. Ne yapalım ki buna? Bak buna ne yapacağım biliyor musun? Kraliçeyi de öldürmeyeceğim lan. Şöyle çekeyim. Cehennem alsaydık iyi olurdu ama sıkıntı da yok. Şöyle barbar atacağım. Direkt merkeze girsin ordum.
Bebekle alırız bunu ya. Süre yok, o değil de. Güzel, bu savaş çok iyiydi bak. Şöyle isteğimi atayım. Ordum hazır değil. Diğer hesabımıza da geçelim. Yani günlüğü göstermemiştim. Bunda full gidiyoruz. Şöyle saldırımıza geçelim. Kenardan gireceğim. Hatta şu bomba kulesini alayım. Şuraya doğru yürüyelim. Başarabilirsek. Hatta var ya, belediyeyi alacağım. Belediyeyi alacağım da o iskeletlere kayar mı? Yok, kaymadı. Belediye alamayacağız ama geri çağıracağım o yüzden. Öyle ölecek ya. Valkyrie'yi atalım. Şuraya iskelet atıp başlayalım. Şöyle özelliği basacağım. Şöyle öfke. Şöyle zehir. Şuraya buz. Barbar girseydi şuraya var ya çok temiz olacaktı da girmedi.
Şampiyon var, sıkıntı yok. Şöyle birisine bir de kırıcı. Burası 3. Hazır mı? Ne hazır? Basmamışım bile. Şöyle diğer hesaba geçeyim, geliyorum. Aha. Kazuma geldi. Ne yapalım? Şu merkezi almak istiyorum. Şöyle mesela atarsam iyi olur. Klan kalesi nerede? Şurada. Tamam, buradan merkeze gideriz. Oradan diğer kaya sıçra. Buradan cehenneme mi gider acaba? Lan cehenneme git işte be. Salak. Klan kalesi çıktı mı? Çıkmış. Savaş sonuna kadar orada dursun o. Şöyle de ordumuzu atalım. Şöyle. Şöyle. Şöyle de özellik. Şuraya da öfke.
Şöyle de barbara bastık mıydı? 3. Hazır mı? Hazır. Hemen son savaşımızı da yapalım. Şöyle bir düzen geldi. Eski birazcık. Buna nasıl giriyordum? Buna şöyle giriyorduk. Klan kalesini çıkartıyorduk. Bir şeyler yapıyorduk. Görünmez de gitseydin iyiydi ama. Çağır, ölecek, çağır. Nasıl atsam ikisi de aktif olur. Aktif olmaz ki ikisi de. O yüzden merkezi aktif edeceğim. Nasıl aktif olmaz oluyormuş işte. Şöyle. Buz golemi gelme işte oraya. Şöyle bir buz, iskelet. Şampiyon attım ama inşallah ölmez. Kötü gidiyoruz. Şampiyon ölmesin diyecektim, öldü. Geri aktif olmuş ki ya. Tekte mi kalacağız acaba? Şöyle özelliğe basayım.
Şöyle bilindik düzenleri üçleyemiyorum ya. Şuraya bir tane görünmezlik atıp şuradan şunu alsam. Sonra buraya kaysa şampiyon, tamam ya. İşte savaş esnasında aklımıza gelmiyor ki. Şöyle kötü gitti ya. Bugün var ya 3 tane fire vermişiz. Sıralaması da iyiydi. Bunun eksi yeriz büyük ihtimal. Şöyle diğer hesaplara da bakalım, geliyorum. Şöyle Andre ile de son hakkımızı yapalım. Şu düzen. Geçen saldırmıştım. Şöyle girmiştik. Bir tane görünmezliği kullanmayacağım. Ya da kullanayım. İki sayını da alalım. Nasıl atsam ikisi de aktif olur. İner mi ya? İnmez. Beklemeyeyim. Şöyle atarsam. Nice. Şöyle. Şuraya bir öfke var. Sinirlensin. Ölme lan kraliçe.
Şunu da öldürelim orada. Burayı da üçleyelim. Burada da haklarımız bitti. 312 bir tane kırık gelirse artı da kapatırız. Şöyle son hakkımızı da yapalım. Elektra'yla son hakkımıza geçelim. Kazuma'nın yandan yemiş düzeni. Stars'ın da orijinal düzeni. Şöyle bunu üçleriz. Yanlış yaptım ya. Şuraya bir tane vuracak da o görünmezlikle aktif edecektik onu da. Neyse şöyle yapalım. Kraliyet öldüreceğiz ya, o değil de. Başaramadık ama işte bak şuraya girmesi gerekiyordu. Taktiksel bir hata oluştu orada. Şöyle iskeletle başlayalım bari. Şöyle bebek. Şöyle de buz. Şöyle bir öfke. Zehir. Şu koruyucu ilerle lan. İlerlesen oğlum ya. Şöyle özellik. Üçledik de çok kolay bir saldırı olması gerekiyordu. Orada kaydırdık bir tık.
Şöyle 320 attık. Defansta 320 gelmese iyi. Saldırılarımız da bitti. Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be